polis dur dur yok yok A, tamam abi sen durmayabilirsin sen git siz küçük olanlar yakaladım sizi durun bakayım abi seni bir dahaki bölüm yakalarız hadi selametle bay bay arka sokaklardan ben komiser üstü light selamı görse kabarır gözü arka sokaklardan ben komiser üstü light selamı görse kabarır gözü dürüstlük beni bir işlemiş polis üstü derler Millet üstüden radı Bana üstü diyorlar Suçlular titriyorlar Karakolun gururu neştisin diyorlar Arka sokaklar benden Soruluyor hakikaten Kanunamına seyret çok seversin gerçekten Amaşka <laughs> bir var Arka sokağımda Çok sevilen gibiyiz Ailenizden gibiyiz Çok teşekkür ederim are the world, we are the children. Oha oh, İlker the abi ne yapıyor ya? Kaza <laughs> geldi ha. <laughs> İlker abi dur lan, o başka şarkı. <laughs> we are the world, we are the children. <laughs>